Ali Asaf'ın Hot Wheels, Hot Wheels diye söyleyemiyorum tabii ki. <laughs> Metal arabaların yolunu yapıyoruz şimdi hep birlikte. Haydi bakalım. Haydi başlayalım. Bu şekilde hop. Şunu da bu şekilde takıyorum. A101'den almıştık. Kaliteli ya. Gerçekten. Hah. Daha iyisi olana kadar en iyisi bu. Şimdi şunları, evet, birini buraya takıyorum. Diğerini buraya takıyorum. Tabii takamıyorum da. <laughs> Zorluyor. Şunu şöyle. Bunu da böyle. Şunu sanırım, dur bakalım. Sanki şu şekilde olması daha mantığıma geldi. Bunları şuraya takıyorum. Şunu buraya takıyorum. Bunu da buraya takıyorum. Haydi bakalım o zaman araba sürelim. Hazır. Haydi başlayalım. Buradan geliyor. Hop gidiyor. <laughs> Vallahi var ya, 40 yaşındayım. Hop. En çok sevdiğim araba. Gerçekten çok seviyorum. Ali Asaf'tan ziyade ben kendime aldım bunları. <laughs> Şöyle arada çıkarıp oynuyorum.